Fazla yani.
Olan karetta. Yeşil deniz kaplumbağası.
Hani onunla ulaşamayız. Ben küçük kürekle bayağı bir yaptım, ulaşamadık. Büyük kürek şey diyorlar, 20-30 santim kumlandı, kumun altında kaldı masa diyorlar.
Olmaz onlar. Bak canlıydı yumurta.
Peki.
Ciddi misin?
Hı hı.
Orada canlı yumurtayı bulursak azıcık şu taraftan alsak yavrum bir kadar.
Tabii aynen şöyle. Senin işin var mıydı? Biz seninle şey yaptın mı?
Şuraya doğru mu bakayım yavrum biraz da? Dönmüş, gitmiş. Gelişmemiş. Şunu şuraya koyar mısınız? Onun resmini çekmem lazım. Şeker kabukları da gelmiş.
Orada var yine.
Orada.
Bu da aynı öyle. Var.
Çok olmuş.
İşte biz ne kadar az kapatsak da deniz şey yaptığı için.
Hepsi olmuş mu numara? Evet, şuraya Çok var şuraya daha orada ya.
Orada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu da sayarsak. Şurada o, şurada. Yuva yani. Görüyor musun?
Sararmamış.
Kararmış. Evet. Göre 400 yumurta bırakan da olur, 300 yumurta bırakan da çok var. Sayabildiğim kadarıyla bu 20 oldu mu?
Şimdi burada mesela bir yuva var.
Şu var. Buradan böyle dolaşıp dolaşıp bunu kazmayalım, kazarsak.
Belki buralardan çıkıp onun üzerine
Bu fazla, burada daha en az onlar orada su dökmüşlerdi, bilmem ne etmişlerdi.
yapamıyor. Çatı gidiyor.
Çıkanlar Allah razı olsun gene bir tanesi gitmiş yani.
Hani gene bağını sağ
Onca şey için çok yani yuvaladıklarına dair. Bunda da bir şekerin.
daha erken diye bak.
Yeşil deniz kaplumbağaları karettalardan daha akıllıdır. Hiçbir zaman bu sene çok şaşırttılar. Hatta Ağustos ayı içerisinde bile yumurtlama oldu. Dolayısıyla o yuvalarımız henüz daha yuva çıkışı gerçekleşmedi. Biz daha önce gerçekleşen yuvalarımızın kontrolünü yaptık. Görmüş olduğunuz gibi birçok yumurta çıkamadan muhtemelen ıslanan toprak yüzünden veya üzerinde misafirlerimizin olmasından dolayı toprakta ıslanmalar olduğu için güneşle temas kesildiğinden dolayı birçok yumurtanın çıkamadığını gördük bugün açtığımız yuvalardan. Çünkü zamanı geçmişti. Zamanı geçtiği için açmak zorundaydık onu. Çünkü 65 günden sonra mutlaka çıkmaları gerekir. Tahmin ettiğimiz gibi yuvada canlıya rastlayamadık. Onun için daha çok bu nesli tükenen deniz kaplumbağalarının daha dikkatlice muhafaza edilmesi lazım. Mümkün olduğu kadar bizlere haber verilerek kafesleme sistemiyle koruma altına alıp takibinin yapılması lazım. Bu bölge şanslı bir bölge. Aslı kızımız bunu bize haber vererek 24 yuvanın olduğu bir bölge. Onunla Bilgilendirme yaptık. Muhafaza iyi oldu. Takibini güzel yaptılar. Çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla burada çok fazla kaybımız olmadı. Sadece 3 yuvamız kaldı şimdi çıkmayan. Bu yuvaların da tespitini çıktıktan sonra canlı var mı, ölü var mı tespitini yapıp istatistikleri işlenecek. Yalnız benim ricam bu yuvaların yuvalama alanlarında misafirlerimizin ilgi duyuyorlar, seviyorlar evet ama daha dikkatlice muhafaza edilmesi, işte yuva üzerinde kafeslerin alınarak değişik hareketlerle, değişik çocukların falan oynamasıyla tabii yuvalardaki bu deformasyon yuvaya zarar veriyor. Daha çok bu tür bölgelerde bu su sporlarının olması, işte sulama gibi şeylerde yuvalarımıza zarar verebiliyor. Genellikle daha çok sahil kesimine yakın, denize yakın, kıyıya yakın yumurtladıkları için de bir hayli kaybımız var bu sene. Çünkü ıslanan topraktan onlar çıkmıyor. Onların haberi olduğu zaman da yuva aktarımı yaparak onları daha ileri alanlara alarak yuvadan çıkmalarını, yani canlı çıkmalarını sağlıyoruz. Söyleyebileceklerim bundan ibaret. Bu sene Alanya bölgesinde bizim tespit edebildiğimiz sadece bu bölgede 300'e yakın yumurtlama alanı vardı. Bunlardan çok fazla kaybımız olmadı. Umarım bunlar yumurtlama zamanı geldikleri zaman hepsi yaşar ve yine bizim sahillerimizi şenlendirirler. 300 civarında haberimiz olanlar ama haberimiz olmadan açılanlar, çıkanlar oldu. Kafesler toplanırken bunu fark ettik. Çünkü zira bunlar biliyorsunuz ki sabaha karşı veya gece çıkarlar ay ışığında. Arka tarafta ışık olduğu zaman genellikle ışığa doğru gittikleri için dolayısıyla kaybımız çok oluyor bu şekilde. Ama tespit ettiklerimizin arka planındaki ışığı söndürerek veya siyah bir örtüyle kafesin arka kısmını kapatarak bunların direkt ay ışığıyla denize ulaşmalarını sağlıyoruz. Malumunuz hep söylüyoruz bunu. 1500 yumurtadan ancak bir iki tanesi erişkin hale gelebiliyor. Yine yinelemekte fayda var. Elimizle veya kovalara doldurup da denize bırakmayalım. Onların denize ulaşması için doğal olarak yolunu açarak işte kırmızı ışık kullanarak diyelim. Onun haricindeki ışıklardan çünkü ters tepki yapıyor, ürküyorlar. Kırmızı ışıklarla veya onun yollarını açarak denize doğru kendiliğinden denize ulaşmalarını sağlamamız lazım. Çünkü yaşayabilmekleri için bu harekete ihtiyaçları var. O yüzden işte misafirlerimizin koruma alanındaki bizim görevlendirdiğimiz kardeşlerimizin daha dikkatli davranarak ya da bizlere ulaşarak bunları başarmaya çalışıyoruz.